Şehinşah Kayası üzerine temel kazısı yapılmaksızın inşa edilmiştir. Bu sebeple halk arasında temelsiz cami olarak bilinir. Mermer kapısı ve cami içerisindeki geometrik şekiller dikkat çekilmektedir.
Buradaki kabri var içeride, onun külliyesi diye geçiyor ama kendisi burada değil, onun makamını yapmışlar. Burada öyle yazıyor. Ve buranın, Kastamonu'nun değerleri eskiyle, geçmişiyle bugünkü kıyaslama hakkında diyorsun, o günü biz yaşamadığımız için bilemiyorum. Ama şunu biliyoruz ki o günkü Müslümanlar asr-ı saadette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nasıl yaşadıysa onun gibi yaşamaya özenmişler, özen göstermişler. Yani 1600, 1500'den önce, 1400 ile 1500 arası diyelim. Tamamen taştan yapılmış, sade bir şey. İçeride şatafatlı bir şey yok. Yani zarur ihtiyaçlarını ise ibadetini yapılmış ve ebedi de kalacak gibi bir şey, sağlam yani.
İsmail Bey Külliyesi eserlerinden birisi olan türbe kare bir plana sahiptir. Kitabesi olmadığından kesin yapılış tarihi bilinmemekle birlikte İsmail Bey Vakfiyesinde adı geçtiğinde 1460 yılından önce yaptırıldığı kesindir. İsmail Bey vefatından defnedildikten arzusuyla bu türbeye yaptırsa da bu arzusuna kavuşmamıştır. Kendisi Bulgaristan'ın Filipe şehrinde vefat etmiş ve oraya gömülmüştür. Külliye inşa ettirirken vefatında defnedilmek gayesiyle bir türbe inşa ettirmiştir. Türbe giriş kapısı üzerindeki mukarnaslı süslü sarkıt süslemenin İsmail Bey'in sureti olduğuna dair rivayet vardır. Türbe İsmail Bey'in çocukları ve ümeradan şahıslar meftundur.
İsmail Bey döneminde Kastamonu'yu bir ilim yurdu haline getiren medreseyi yüksek alim Mihtarlı Muhyiddin adına yaptırmıştır. Dönemin en önemli ilim adamlarının ders verdiği bu medresenin avlusundaki küçük havuzunun astronomi dersinin için verildiği belirtilmektedir. Devehanı zamanın ilim merkezi olduğu kadar ticaret merkezi de olan Kastamonu'ya Buhara, Semerkant, Bağdat, Tahran gibi uzak diyarlardan gelen deve kervanının konakladığı han olduğu için Devehanı ismiyle anılmıştır. Ticaret malı yüklü olan develer dış kapısından yüküyle giremezse hayvana fazla yük yüklediği için sahibine ceza kesildiği rivayet edilmektedir.
Eskiden bu İpek yolu üzerinde olduğu için Devehanı şey yaptığı zaman Devehanı kervan üzerinden geldiği için İpek yolunun üzerinde kervan geldiği zaman burada konaklarmış. Ondan sonra şu deve bağlama halkaları, şu kahverengi granit taşlar, çıkıntı taşlar, granit taşları, deve bağlama halkaları. Ve buraya geldiği zaman burası iki katlıymış. 1-1,5 metre daha zemin toprakmış, derinmiş. O arada şey yapınca develer altta, üstte de bir asma katı varmış. O asma katında da deve bakıcıları kalırmış asma katında. Deve bakıcıları kaldığı zaman hem yükleri şey yapmak amaçlı, yükleri hani gözetim altında tutmak hem develeri gözetim altında tutmak şeyle. Kurtuluş Savaşı'nda gaz yağı deposu olarak kullanılmış burası. O arada bir yangın geçirmiş. Yangın geçirdikten sonra burası asma katı tamamen yanmış ahşap olduğu için. Şu kapının üstündeki ve pencerenin üstündeki abanozu açtı. Diğer eşyamız var. Hem doğal taşlarımız, doğal sabunlarımız. Bütün ondan sonra her türlü hizmet veriyoruz. Mesela fırında kestane yapıyoruz. Öğrenci kesimimiz çok geliyor sağ olsunlar. Ondan sonra şeyler geliyor, aileler geliyor. Kına, nişan onları yapıyoruz.
Hamam külliye ile arasında yol vardır. Külliye inşaatı devam ederken bazı işçilerin inşaat alanına geç gelmesi üzerine İsmail Bey'in yaptığı araştırmalarda yakınlarda bir hamam bulunmadığından işçilerin geç kaldığı anlaşılınca külliye inşaatına ara verilip bu hamamın yapıldığına ara verildiğini rivayet edilmektedir.